Merhaba arkadaşlar. Android sistem güncellemesinden sonra çöken uygulamaları düzenlemek için bir yöntem var. %100 çalışıyor. Bende de aynı problem oldu. Geceden beri uğraştım ancak çözümünü bulabildim. Ayarlara giriyoruz. Uygulamalara giriyoruz. Uygulamalarda normalde bu Android Sistem Wepview uygulaması devre dışı olarak gözüküyor ve Google Play'de güncelleme veya yükleme kaldırma yapamıyorsunuz. Burada Google Chrome'u basıyorsunuz. Google Chrome'u devre dışı bırakmanız gerekiyor. Devre dışı olduğu zaman Google Play'e Android sistem uygulamasına güncelleme geliyor. Ondan sonra Google Play'e giriyorsunuz ve güncellemesini yapıyorsunuz. Ondan sonra bu şekilde gözüküyor. Bakın burada kaldır düğmesi var. Yüklü gözüküyor. Devre dışı yazıyordu burada. Sistem bu kadar kolay. Çözümü böyle yapabilirsiniz siz de. Hoşça kalın.